Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldığım LOL Surprise Fuzzy Pets oyuncağını açıyorum. Hadi başlayalım. İlk başta kılıfını çıkardık. Sonra şuradan açalım. İçinden bir tane şey çıktı. Banyo artı saat. Bence banyo saati demek. Açalım. Şimdi. Evet. İçinden bir tane kum gibi bir şey çıktı. Bir tane şey çıktı. Poşet. Bir tane daha poşet çıktı. Bir tane herhalde bebeğimiz. Hayvanımız. Bir tane de herhalde kıyafetimiz. Bir tane de böyle bunun olduğunu hala anlamadım henüz. Bir tane şöyle bir kapak çıktı. Şöyle koyalım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Öyle. Şimdi açalım. İlk başta bundan başlayalım. İçinden bir tane kıyafet çıktı şöyle. Söyleyeyim. Şimdi bunu açalım. Bir tane gözlük çıktı şöyle. Şurada. Hayvanımızı en son açacağız. Şimdi bunu açalım. Emzik çıktı ve bir tane kum toplama şeyi çıktı. En son hayvanımızı açacağız. O yüzden şimdi bunu açalım. LOL yazıyor. LOL yazıyor yani. İçinden kinetik kumu çıktı. Ve bunu kazarak eşyalarını çıkarıyoruz. 4 tane ayakkabı çıktı içinden. Bir böyle yeşil. Hepsi yeşil ama güzel bence renkleri. Bir tane daha. Bir tane daha. Ve bir tane daha. Bakalım başka şeyler içinde. Galiba yok. Böyle bir kinetik kumu çıktı içinden. Yumuşacık. Şimdi en önemlisi hayvanımıza geçiyoruz. Şunu atalım. <clears throat> Tüylü tüylü bir hayvan çıktı. Şimdi evet arkadaşlar, kullanma kılavuzuna baktık. Su dökün diyor. O yüzden şunun içine su dökün diyor. Şunu şöyle ilk başta kapatalım, kilitleyelim. Koyup. Şimdi bunun içine suyumuzu dökeceğiz. Şimdi bebeğimizi alıp içine sokacağız. Taşıyor ama bir şey olmaz. Ve onu iyicene yıkayacağız bebeğimizi. Evet arkadaşlar, hayvanımızı temizledik. İçinden çok tatlı bir tavşan çıktı. Şimdi onun eş kıyafetlerini takalım. İlk başta üstünü takalım. Kıyafetini giydirdim. Şimdi ayakkabılarını takalım. Ve arkadaşlar ayakkabılarını takarken, yani ayakkabılarını çıkaracaksınız, kolay bulunabilecek bir yere koyun, yoksa ayakkabılar kayboluyor. Evet, taktık. Şimdi gözünü takalım. Taktık. Taktık gözünü de. Şişesi de şöyle. Su doldurmamız gerekiyor ama istiyorsanız siz yapın. Böyle su doldurup ağzına sokacaksınız. Buradan çiş yapıyor. Ama bizim suyumuz yok şu an. Bir de şimdi şurasına takalım bunu. Şöyle. Böyle takınca elinize taşıyabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.